Merhaba Şifa Emlak izleyicileri. Bugün Gönen'e bağlı Sarıköy Mahallesi'nde 484 metrekare iki kat imarlı bir arsanın çekimine geldik. Köyümüzde şöyle devam edelim. Arsamız köşe başı. Hemen yanında yeni imar çalışmasında yol geçecek. Köyün içerisinde şu anda doğalgaz çalışması yapılıyor. Yıl sonunda doğalgaz haneleri çekilecek. Bununla beraber köyde ilkokul, ortaokul, lise mevcut. Sağlık ocağı, marketler, iki tane büyük market mevcut. Bunun dışında cuma günleri pazar kuruluyor. Köy, burası Gönen'in en büyük köyü. Daha önce kasabaydı burası. Şimdi doğalgaz çekiliyor. Arsamızın içerisine doğru gidelim. Şu anda evin su basmanı yapılmış ama isterseniz biraz daha genişletip ya da arsanın dış tarafından içeri doğru çekebilirsiniz arzu ederseniz. İçerisinde meyve ağaçları mevcut. İncir, erik, 4 tane zeytin ağacı var. Dut ağacı var.
İncirler çıkmış Ali Bey.
Arsamızın
Bakın. İncirler çıkmış.
tadına bakın. Çok lezzetli.
Çekimdeyiz bu arada.
Şurada hemen evin sol tarafında yeni imar çalışmasında yol geçecek. Burası tamamen köşe başı bir arsa konumuna gelecek.
Temiz.